Merhaba. Ee, dün ben şu bu taraf, şuradaki e, çerçeveyi kırdım. Fotoğraf çerçevesini. O yüzden e, akşam devam edemedim. Kitapla düzenlemeye şimdi devam edeceğim. Şöyle biraz daha çevireyim. Şunu da şuraya alayım. Tamam. Yok, bunu şunu alalım. Şunu şuraya şöyle açalım. Bunu koyacağım. Şimdi şunu şu sel yayınlarının yanına dikleştir. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Şunu şuraya koyalım. Karbon kitaplar burada. Tamam. Bu yukarı. Şu yukarı. Y K'yı buraya. Y K'yı önce nutuğu koyalım. Nutuk. Can Yayınları. Bunların hepsi şu hariç Can. Sokrates'in savunması. Babamdan çalmışım bunu da.
Şöyle yapalım. Şöyle. Turkuaz. Ve böyle. Aa, bunları unuttuk. Geri git. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Şu. Şuraya. Maske kalmış burada çöpe. Burası tamam galiba. Şimdi yeni kitaplarım gelene kadar orası öyle duracak. Bu sefer de hoppa. Şimdi burada yer yokmuş. Aslında Ahmet Ümit'le şu Aiden'ı öbür tarafa koyabilirim. Şu ikisini zaten satacağım. Sophie'nin dünyası da öbür tarafa gidebilir. Küçük Dünya. Bunlar bir şurada dursun. Küçük Dünya. Simay Kopuş'un buraya gel. Kopmuşum. Hep yanlış söylüyorum kızın soy ismini. Bunlar. Böyle. Dur. Bak ne yapalım biliyor musun? Şunu şuraya. Bu ondan biraz daha uzun. Şuraya. Buraya yeni kitaplar. Ama bu nereye? İşte bu elimde kalıyor her seferinde. Teknolojik aletleri yukarı mı koysam acaba? Yukarıdan ulaşamam. Ne yapacağız? Hmm. Şuranın yukarısına koyayım. Öbür kitaplığın yukarısına koyacağım bunu. Şöyle bütün teknolojik aletler burada. Şimdi oradan Şu üç kitap alacağım. Şu ikisini satacağım. Onlar orada dursun. Ahmet Ümit. Bu üçü buraya sığacak mı? Aiden sığmadı bak. Sophie'nin Dünyası. O sığdı. Şurası. Aiden'la. Ay. Ya bu araya karışmış. Bunlar yukarı. Şu tekrar buraya. Şöyle. Galiba şimdilik tamam ya. Beni pek göremiyorsunuz ama. Ay. Şimdilik tamam. Yeni kitaplarım gelecek. O zamana kadar görüşürüz.